Herkese merhaba. İş Yatırım Araştırma Müdürlüğü'nden ben İlayda Özdemir İşlek. Bugün sizlere Garanti Bankası'nın açıklanan üçüncü çeyrek bilançosundan bahsedeceğim. Garanti beklentilerimizin yaklaşık yüzde beş üzerinde, ortalama beklenti olan yirmi bir nokta üç milyar T L ve bizim beklentimiz olan yirmi nokta altı milyar T L'nin de üzerinde iki bin yirmi dört yılının üçüncü çeyreğinde yirmi iki nokta bir milyar T L solo net kar açıkladı. Açıklanan kar ile tahminlerimiz arasındaki farkın sebebine bakacak olursak beklentilerden daha az gerçekleşen karşılık giderlerini görüyoruz. Banka yılın ilk dokuz ayında yüzde otuz üçlük bir öz kaynak karlılığı da yakalamış durumda. Diğer bir yandan T L kredileri çeyrekte yüzde sekiz oranında artarken döviz kredileri ise dolar bazında çeyreklik olarak yüzde yedi artış gösterdi. Swaplara göre düzeltilmiş net faiz marjı swap fonlama maliyetlerindeki düşüşün de etkisiyle altmış beş baz puan artarak yüzde üç nokta kırk dört seviyesine çıkarken TÜFEX gelirleri de baz teşkil eden enflasyon varsayımının yüzde kırk beş kullanımı sonucunda bu portföyden elde edilen gelirler on iki nokta dokuz milyar T L olarak gerçekleşti. Bu rakam bir önceki çeyrekte yüzde kırk enflasyon varsayımı ile de dokuz nokta üç milyar T L olarak gerçekleşmişti. Banka yönetimi sene ortasında verdiği yıllık marjların yatay kalma hedeflerinde aşağı yönlü riskler de görüyor. Bunda üçüncü çeyrekte arttırılan munzam karşılık oranlarında önemli rolü olduğunu söyleyebiliriz. Yönetim veri düzenlemeler olmasaydı marjların altmış baz puan daha yukarıda olacağının da altını çizdi. Tahsilat sonrası takibe atılan krediler tarafına bakacak olursak da sekiz milyar T L seviyesine gerçekleşerek bir önceki çeyreğin iki katına çıktığını söyleyebiliriz. Ancak güçlü tahsilat ve karşılık iptalleriyle bu rakamın etkisinin hafiflediğini ve risk maliyetlerinin kur etkisi hariç ilk dokuz ayda yüz üç baz puan olarak tüm yıl hedefi olan yüz yirmi beş baz puanın altında kalmaya devam ettiğini de görüyoruz. Bankanın özellikle son yıllarda aktif kalitesi konusunda çok muhafazakar yaklaşımı bu normalleşme döneminde elini oldukça rahatlatıyor. Garanti Bankası ilk dokuz ayda beş nokta dokuz milyar T L takip portföyünden satış yaptı ve bu satışlardan iki nokta üç milyar T L gibi yüksek bir gelir de elde etti. Komisyon gelirlerine bakacak olursak çeyreksel bazda yüzde on sekiz, yıllık bazda ise yüzde yüz altmış sekiz artan ücret ve komisyon gelirleri bankanın bu alandaki fiyatlama ve kredi kartlarındaki gücünü de ortaya koyuyor diyebiliriz. Çeyrek içinde yaşanan özellikle tüketici kaynaklı kredi büyümesi yanında yükselen işletme hacmi etkisiyle de artan kredi kartı komisyonları diğer kanallardan elde edilen komisyon gelirlerindeki Olumlu tablo ücret ve komisyon gelirlerinin özellikle geçmiş yıllara göre toplam gelir içindeki sürdürülebilir payını da arttırdığını ortaya koyuyor. Banka yönetimi iki bin yirmi beş yılında düşecek faizlerin bir miktar ücret ve komisyon artışını yavaşlatacağını, ancak bu kalemin yine de enflasyonun üzerinde büyüyeceğini de öngörüyor. Faiz dışı gelirlere baktığımızda yüksek seyreden swap maliyetlerine rağmen net trading gelirleri çeyrekte üç nokta yedi milyar T L pozitif tarafta oluştuğunu görüyoruz. Bu kalem bir önceki çeyrekte üç nokta iki milyar T L zarar olarak kaydedilmişti. Bankanın iştirak gelirleri de çeyrekte beş nokta bir milyar T L olarak istikrarlı büyümesini sürdürüyor. Faaliyet giderleri de yıllık olarak yüzde doksan iki yükselirken çeyreksel bazda yüzde on sekiz arttı. Burada yarı yıl sonunda yapılan maaş artışlarının önemli rolü olduğunu, ayrıca müşteri kazanım giderlerinin de personel dışı giderlerin çeyrekte bir miktar artışa neden olduğunu söyleyebiliriz. Toparlamak istersek Garanti Bankası faiz yükseliş sürecinde bilançosunu doğru konumlayarak yüksek düzeltme ve baskı ortamına rağmen güçlü karlılık performansını da sürdürmeye devam ediyor. Banka yönetimi yarı yıl sonunda verdiği yıllık yatay marj hedefinde aşağı yönlü riskler görse de yıllık ortalama otuzlu öz kaynak karlılığını da bu hedefinde koruyor. Ayrıca marj tarafında bir miktar hedeflerinin altında kalınması ücret ve komisyon gelir artışı ile trading tarafından kaynaklı gelir desteğiyle kolayca telafi edileceğini de bizler söyleyebiliriz. Banka için al tavsiyemizi sürdürüyoruz. iki bin yirmi beş yılında güçlü bir marj artışının yanında genel olarak ana faaliyet gelirlerindeki güçlü büyüme grafiğinin de korunacağını düşünüyoruz. Detaylı şirket raporunu İş Yatırım Araştırma sitesinden indirip inceleyebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.